Özel Ünye Çakırtepe Hastanesi ile Ekran Gazetesi devam ediyor.
Sevgili izleyenler, reklamların ardından Ekran Gazetesi'ne kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu bölümde Karşıyaka Mahallesi Muhtar Adayı Nail Şafak Çelebi bizlerle birlikte olacak. otuz bir Mart yerel seçimlere giderken kendisinin sahadaki mesaisini değerlendireceğiz. Mahallede görmüş olduğu sıkıntıları, vaatlerini kendisinden dinleyeceğiz ama öncelikle yayınımıza hoş geldiniz diyelim.
Hoş bulduk diliyorum. Ee, sizlerin de biraz geç oldu ama Dünya Kadınlar Günü'nüzü kutluyorum. İnşallah iki bin yirmi dört e, bütün e, hanımefendiler adına sorunsuz, şiddetsiz bir yıl geçer.
İnşallah. Çok teşekkür ediyorum e, kıymetli kutlamanız için de. İlk olarak ben sizi tanıyalım istiyorum. Nail Şafak Çelebi kimdir?
Evet, Nail Şafak Çelebi bin dokuz yüz yetmiş üç yılında Ordu Karşıyaka Mahallesi'nde e, doğdu. E, Ordu e, ilk orta okulları Merkez e, Ortaokulu'nda okuduk. Güzel Ordu İlkokulu'nda okuduk. E, ondan sonra Ordu Lisesi'nde okuduk. E, iş hayatına liseden sonra başladık.
Evet, hep Karşıyaka Mahallesi'ndeydiniz aslında.
Tabii doğma, büyüme ve e, Allah nasip ederse son nefesimizi de Karşıyaka Mahallesi'nde vereceğiz.
Evet. Şimdi muhtar adayısınız bu seçimlerde.
Evet.
otuz bir Mart yerel seçimlere giderken duyurdunuz bunu. Saha çalışmalarınıza devam ediyor. Birazdan saha çalışmalarınıza değerlendireceğiz ama ilk olarak muhtar adayı olma fikri nasıl çıktı sizden, onu öğrenmek istiyorum.
Şöyle, ben beş sene önce de iki bin on dokuz yılında da aday oldum. iki bin on dokuz yılındaki adaylık sürecinde yüz doksan altı oyla işte kaybettik ama yılmadık. Peşini bırakmadık. Büyüklerimiz derdi ve doğruymuş, senetle seçimin zamanı çabuk geç, gelir diye söylerlerdi. Aynen de bir beş sene geçti ve bu süre zarfında baktık ki mahallede hiçbir kıpırdanma, hizmet bakımından yani hiçbir ilerleme olmayınca tekrar kolları sıvadık.
Peki çevrenizdekiler nasıl karşıladı ikinci adaylığınızı?
Hanımla konuşmuyoruz, bu kadar basit. <laughs> Ama e, çok iyi karşıladılar. E, Valla e, insanlar da görüyor. E, şöyle artık insanlar hani e, muhtarlığı da bir siyaset kolu olarak ele alırsak e, oturan siyasetçi istemiyor insanlar. Hizmet istiyor artık. Ve bu konuda da Karşıyaka Mahallesi gerçekten de e, zamanınız olursa inşallah tabii size davet etmek isterim. Mahallemizin sorunlarını yerinde de siz de görebilirsiniz. E, özünde de Karşıyaka Mahallesi gerçekten çok güzel büyüyen bir mahalle. Orantılı büyüyor ama hiçbir sorun ele alınmadığı için E, sorun yumağı haline gelmiş bu sorunları e, çözmek için aday olduk tekrar.
Evet. Şimdi beş yıllık bir süreç var aslında iki adaylığınızın arasında. Peki o beş yıllık süreçte ne yaptınız?
Evet.
Yine hep mahalleyi şöyle bir göz atıp neler yapılabilir diye düşündünüz. Kendinizi adaylığa hazırladınız mı yani ikinci dönem için?
Tabii tabii biz şimdi şöyle beş yıl iki bin on dokuz seçimlerinden sonra iki sene bir alanı süzme
Hı hı.
şeyiyle geçti. Süzdükten sonra baktık ki sorunlar aynen duruyor. Yani en ufak bir ilerleme yok. Ben bu konuda kesinlikle ve kesinlikle e, belediye başkanlarımızı suçlamıyorum. Neden suçlamıyorum? Yani isteyeceksiniz. Siz e, ben muhtarım imajı vereceksiniz insanlara. Ben e, açık ve net söyleyeyim. E, hepsi arkadaşlarımız, hepsi abilerimiz. E, iş gereği de e, önceden yaptığımız iş gereği de belediyenin içerisindeydik. E, kendileri bana diyordu ya senin e, ihtiyar heyetin, senin muhtarın gelip de bizden en ufak bir şey istemiyor ki. Yani bu bizi e, tetikleyen bir güç oldu ve aday olduk tekrar.
Evet, yani talepleri yerinde görmek, almak, bunları iletmek yetkili mercilere aslında muhtarların asli görevlerinden bir tanesi.
Tabii zaten muhtarın en önemli görevi bu. İsteyecek. Yani tek e, anlamda isteyecek. Şöyle söyleyeyim ben size, e, kırk bin nüfusa dayanmış bir Karşıyaka Mahallesi'nin inanın kaldırımı yok. Gerçekten bu böyle. Kaldırımı olmayan merkez tek mahalle Karşıyaka Mahallesi. kırk bin nüfusa dayanmış Karşıyaka Mahallesi'nin pazar yeri yok. Ve aynı yine kırk bin nüfusa dayanmış Karşıyaka Mahallesi'nin ve on altı bin normalde de biliyorsunuz e, bu tür e, yerel seçimlerde insanlar işte e, yeğenim aday, amcam aday, işte kardeşim aday diyerek köylere ve ilçelere gidiyor.
Evet.
Bu nedenle
Ama normal şartlarda konaklayanı kırk bine dayanıyor yani.
kırk bine dayanıyor. on altı bin normalde seçmeni var ama on üç, on iki bin dokuz yüz altmış dörde düştü bu gitmelerden dolayı.
Hı hı.
Böyle bir e, mahallenin e, doğru düz bir yeşil alan, yeşil parkı yok. Ve bu yeşil alan e, normalde Karşıyaka Mahallesi'nin yirmi dört bin altı yüz seksen metrekare yeşil alanı var.
Hı hı.
Kullanılanı iki bin altı yüz seksen metrekare. O da muhtarlığın yanında hemen muhtarlığı, muhtarlık evinde olduğu bir parkımız var. O da tekrar ele alınması lazım. Çünkü günümüz şartlarında e, çocuklarımıza hitap etmiyor artık.
Hı, anladım.
Yani biz bunları dersini çalıştık.
Evet.
E, tek tek ele aldık.
E, bir tarafından tutup başlayacağız Allah izin verirse.
Şimdi adaylığınızı açıkladığınız günden itibaren ziyaretlerinizi nasıl sürdürüyorsunuz? Hane hane mi geziyorsunuz? Vatandaşlarla dışarıdan mı bir araya geliyorsunuz? Nasıl bir süreç izlediniz bu zamana kadar?
Evet, şöyle anlatayım ben. İlk önce şeye başladık biz. Ee, adaylık süreci, sürecinde e, Ağustos ayından itibaren e, Karşıyaka Mahallesi'nde oturup da e, dışarıda çalışan esnaflarımızı ziyaret ettik. Dışarıda çalışan arkadaşlarımızı tek tek ziyaret ettik. Vergi Dairesi, S S K, Valilik, Kültür Müdürlüğü, e, sosyal yardımlaşma. Buralarda çalışan arkadaşlarımıza, abilerimize tek tek dokunduk. Kendimizi anlattık. İşte mahallemizin sorunlarını, mahallemizin durumlarını tek tek onlara da anlattık ve bize de hak verdiler. Allah onlardan razı olsun. Ee, bu seneki seçimi e, çok rahat alacağımıza ben yürekten inanıyorum. Onların sayesinde tabii ki.
Evet.
E, artı şimdiki çalışmamızda işte ev ev gezerek e, işte broşür, işte afiş gibi şeyleri dağıtarak, kendimizi anlatan bu tür şeyleri dağıtarak e, otuz Mart saat beşte bırakacağız.
Evet, o, o zamana kadar ama devam edecek.
Tabii o zamana kadar devam edeceğiz.
Şimdi iki gündür artık Ramazan ayı da geldi, on bir ayın sultanı.
Evet, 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 evet.
Bundan sonraki süreçte de Ramazan ayı içerisinde sürdüreceksiniz. Bununla ilgili farklı planlamalarınız var mı?
Evet.
Farklı bir kampanya olabilir Ramazan özelinde.
Vallahi şöyle söyleyeyim, biz tabii ki bu konuda bir takım şeyler düşünüyoruz.
Evet.
Şimdi biz ne yapsak, inanın diğer adaylar hemen onu kapıyor. O da bizde kalsın diyelim Mustafa abi.
Çok dillendirmeden diyorsunuz.
Vallahi evet. <laughs> Çok güzel şeylerimiz var. Şimdi yeni fikirli, yeni vizyonlu insanlar aday olduğu zaman ister istemez onlardan bizler de, hani sadece biz kendimiz değil, biz de gelen tabii tabii alıyoruz.
İlham alabiliyorsunuz.
Onu hemen uygulamaya çalışıyoruz ama biz kafamıza yatarsa e, öyle çalışmalarımız var. Bize özel şeyler de var. Onlar da bize kalsın diyorum.
Peki. Şimdi dediniz ki ilk olarak esnafla başladık.
Evet.
Esnafla bir araya geldik. Ardından hane ziyaretleri yaptınız ve yapmaya da devam edeceksiniz bundan sonraki süreçte de.
Evet.
Bu zamana kadar olan ziyaretlerinizde Karşıyaka Mahallesi halkının sizden talepleri neler oldu? Neler istiyor en çok?
İnanın e, bizim dersimize çalıştığımız bütün sorunları bizden tek tek talep ettiler. Çünkü biz e, bu işe başlarken gerçekten işimizi gücümüzü bıraktık. İşimiz gücümüz Karşıyaka dedik ve ilk önce sorunları tespit ettik. Ve biz ihtiyar heyetimizle beraber sorunların nasıl çözüleceği konusunda e, görüş alışverişinde bulunduk.
Ve biz onları e, tek tek e, çöze, çözeceğimizi de e, hane sahipleri, e, yurttaşlarımıza da bunları tek tek anlattık. Ve de onlar da e, bu şekilde çözüleceğini, e, bizim söylediğimiz e, önerilerle çözüleceğini zaten biliyorlardı ve aynı noktada buluştuk. E, dolayısıyla mahallenin gerçekten de o kadar çok ihtiyacı, bakın ne dedim ben sözümün başında, kaldırımı olmayan tek mahalle, merkez mahallesi, Karşıyaka Mahallesi.
Evet.
Halbuki e, bizim sevgili muhtarımız, şimdi insanları da hani e, şey yapmak istemiyorum ama sevgili muhtarımız yılda bir sorunu ele almış olsaydı, on beş yıl bizim bu mahallemizde muhtarlık yaptı. E, çok da sevdiğimiz bir abimiz ama diyorum yani bir tane sorunu yılda ele alsaydı, şu an inanın Karşıyaka Mahallesi e, Cumhuriyet Mahallesi gibi olurdu. İnanın saat yedide, akşam yedide bizim mahalle kararıyor. Neden diyeceksiniz? E, ışıklandırması yok. Ondan sonra yolları eski parke yollar. Bunların tamamen elini alıp değiştirmesi lazım. Yani muhtarın görevi şudur. E, belediyelerin bir yıl içerisindeki yatırım programları oluşur. Muhtar ne kadar o yatırım programına mahallesini sokarsa en başarılı muhtar odur. Yani muhtarın asli görevi aslında budur.
Evet.
Yani ikametgahmış, yok şuymuş buymuş, bunlar eski e, muhtarlıklarda kaldı. Şimdiki vizyonu olan e, mahallesine,
Belki de bir belediye gibi çalışabilen.
tabii aslında ben her zaman deme, dediğim şu var. Encümen e, seçiyoruz ya mesela.
Hı hı.
Bu mahalle muhtarlarının normalde encümende olması lazım. Neden? Şimdi e, bir takım muhtarlara sorsanız imar değişikliğinden haberi yok. E, emlak vergileri değişiyor, bundan haberi yok. Ama o encümende olsa bu muhtarlar, bunların hepsini kendileri zaten yaparlar ve her şeyden haberi olur. Yani benim aslında muhtarlık sisteminin tamamen değişmesi konusundaki bir önerimdir bu.
Hı hı.
E, çünkü ve de kendi mahallesi daha iyi hizmet alır diye düşünüyorum.
Evet. Şimdi az önce satır arasında biraz bahsettiniz eksikliklerden, sizin gözünüzde işte kaldırım başta olmak üzere çocuk parkı, yeşil alanlar dediniz.
Evet.
Şöyle bir toparlayacak olursak tam anlamıyla bütün eksiklikler noktasında sizin gözünüzde gördüğünüz, işte ben otuz bir Mart yerel seçimlerden sonra seçildiğim takdirde şuna şuna el atacağım dediğiniz neler var?
Şimdi şunu ifade edeyim. E, güzel bir e, soru sordunuz. E, bizim şöyle bir hedefimiz ve iddiamız var. Ben özellikle kendim üç yıl içerisinde seçildikten sonra üç yıl içerisinde Karşıyaka Mahallesi'ne düşündüğümüz projelerin en az üçünü dördünü büyüklerinin temel atmak şartıyla üçünü dördünü yapamazsam ben bu üç yıl içerisinde mahalle muhtarlığını birinci azama teslim edeceğim. Neden? Demek ki ben de yapamıyorum ki yapabilecek kişi gelsin. Bizim amacımız o. Yani biz illa bir koltuk alalım da işte Derler yani biz silah alalım da filan oturalım diye bir gayemiz kesinlikle yok. Bizim tek amacımız mahalleye hizmet. Çünkü gerçekten çok şeye ihtiyacı var bizim Karşıyaka Mahallesi'nin. Ve artı bir e, şey daha söylemek istiyorum izin verirseniz.
Tabii ki buyurun.
Şimdi Karşıyaka Mahallesi'nde şöyle bir problem, yani bu e, iki bin yirmi dörtteki e, okul açılışında bunu göreceğiz. Şimdi ortaokul Kuğukent'in üstüne taşındı. İlkokul aşağıda kaldı.
Hı hı.
Ve bizim Karşıyaka Mahallesi'ni ayıran bir karayolu var. E beş karayolu. beş yüz tane öğrencimiz veya altı yüz tane öğrencimiz servisle gittiğini düşünürsek, geri kalan altı, altı, altı yüz altı yüz elli tane öğrencimiz yaya halde okuluna ulaşmak zorunda. Dolayısıyla karayollarını kesme şansımız yok. O işleyecek yani.
Evet.
Acilen e, üst geçit artık şart oldu bizim mahalleye. Bakın bu çok önemli. Bu konuda ben e, bütün belediye başkan adaylarını mahallemizde e, ağırlıyoruz. Hepsini de tek tek söylüyorum. Kardeşim bakın gelirseniz ki e, tabii birisi gelecek yani.
Birisi seçilecek.
Evet. Geldiğiniz takdirde sizleri <clears throat> o makamda inanın rahat bırakmayacağız. Niye? Çünkü bu elzem, yani bu ihtiyaç. Ve ben onlara söylüyorum.
Evet.
Özellikle bu üst geçit konusunda ben de elimi taşın altına koyacağıma söz veriyorum. Nedir benim? Ee, tek tek daire daire gezerek gerekirse para toplanacaksa toplayalım. Ama bu gerçekten çocuklarımız için yaşıyoruz. Çocuklarımız bizim için önemli.
Evet.
Geleceğimiz. Yani birinin burnu kanasa orada veya ben makamda rahat oturamam yani. O yüzden bu çok önemli.
Evet.
Yani gelecek arkadaş bunu bilsin. Ona göre planını, projesini yapsın. Biz bunu acil istiyoruz. Bu çok önemli.
Evet. Şimdi Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da milletvekilleri de yapmış oldukları açıklamalarda muhtarların demokrasinin en temel taşı olduğunu hep vurguluyorlar ki Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan hatta muhtarlarla dönem dönem toplantılar düzenliyor ve yapmış olduğu açıklamalarda hep önemine dikkat çekiyor. Peki seçilmeniz halinde diğer tüm birimlerle birlikte, yetkili isimlerle, Ankara'daki bürokratlarla birlikte iletişim halinde olacak mısınız? Bununla ilgili bir planlama var mı?
Tabii her zaman denir ya, muhtarın partisi olmaz. Kesinlikle. Biz e, bize hizmet edecek bütün kişi, kurum, kuruluş, milletvekili, bakan, başbakan, cumhurbaşkanı hepsinin e, makamına e, çıkmayı zaten istiyoruz, arzuluyoruz. Neden? Çünkü e, muhtar boş duramaz.
E, yani bizim mahallemizin de gerçekten sorunları çok büyük olduğu için belki belediye başkanı çözemeyecek, Ankara'ya koşacağız. O yüzden Cumhurbaşkanımızın da gerçekten e, muhtarlara çok büyük destekleri olduğuna inanıyorum. Kendisinden de Allah razı olsun. Yani çok şeyleri biz gördük. E, bu konuda da e, demokrasinin temel taşı olan muhtarlara daha çok sahip çıkacağına inanıyorum.
Evet.
E,
Şimdi e, hep anlattık aslında <clears throat> muhtarın neler yapması gerektiğini, nasıl olması gerektiğini ama ben bir de sizden dinleyelim istiyorum. Sizin gözünüzde bir muhtar hangi yetkinliğe ve etkinliğe sahip olmalı?
şimdi şöyle bir e, muhtar e, tam anlamıyla planını, projesini seçimden altı ay önce yapmalı. Bir defa bu net. Yani mahallesinin neye eksik olduğunu, işte ne yaparsa kendisinin e, ileriki yıllarda bir daha kazanabileceğini, bunların hesabını yapması lazım. E, sonuçta e, muhtar, yani e, muhtar ne demek? Validen sonra gelen aslında kişi, çünkü seçilmiş oluyor.
Evet.
E, o yüzden e, bunun ağırlığını iyi hesaplayıp e, bunun ağırlığını bilen kişilerin aday olması lazım esasında. Çünkü özellikle yirmi bir mahalle var e, Ordu, Altınordu merkezde. Bu yirmi bir mahallenin de gerçekten de düşünülerek, yani iyi irdelenerek ele alınması lazım. Vizyonu, projesi olan kişilerin aday olması lazım. Yani ben aslında şunu söylemek istiyorum. Ee, işte benim halamın oğlu, işte dayımın çocuğu deyip de oy verilmesine ben bir defa karşıyım. Ya bir defa e, işte buyurun bizim Karşıyaka Mahallesi'nin düştüğü durum. Dediğim gibi kimseyi kötülemiyoruz, kimseyle bir işimiz yok ama kimseyi yerinden de etmek istemiyoruz ama işte bizim Karşıyaka Mahallemiz dediğim gibi kırk bin nüfusa dayanan bir mahallede gerçekten de bu dediğim şeylerin hiçbirisi yok.
Evet. Şimdi belli vasıflara göre azalarınızı seçtiniz.
Evet.
Peki sizin azalarınızı tanıyacak olursak kimler var? Hangi görevlere sahipler? Neye göre seçim yaptınız azalarınızı?
Şöyle biz e, aza adaylarını e, bir e, birkaç tane esnaftan, emekli memurdan seçtik. Çünkü benim de tıkanacağım noktalarda bana yardımcı olacak abiler, bana yardımcı olacak kişileri seçtik biz.
Danışıp akıl alabileceğiniz belki yer yer.
Kesinlikle tabii biz zaten onları düşünerekten e, hakikaten bir tane abimiz var, Milli Eğitim'den emekli, e, her konuya hakim. Bir abimiz var belediyeden ve e, Çevre ve şehircilikten emekli, gerçekten konusuna hakim, esnaf olan arkadaşlarımız var, mahalleliye hakim. Hı hı. O yüzden ben e, müşteriyim kendilerinden. Çok yardımcı olacaklarına inanıyorum yani.
Evet. Peki yerel seçimler yaklaşırken çok muhtar adayını artık sahada görmeye başladık. Sizce bunda asgari ücrete tabi tutulmasının artık muhtarların sebebi var mı?
Ben inanmıyorum. Şöyle inanmıyorum. Ee, şimdi bir asgari ücret, bir muhtarın e, çay parası şu an, kahve parası. Yani e, öyle düşünmüyorum. Çünkü e, dediğim gibi bence şu anki e, adayların çoğuna bakıyorum. Gerçekten birbirinden değerli arkadaşlarımız. E, benim gibi dersinde çalıştığına inanıyorum o kişilerin. Hani derler ya hani bu genel kanıdır, işte adam aday oluyor işte parasına, aday oluyor silahına, aday oluyor işte konuşuluyor yeşil pasaportunu falan. Hani ben şahsen bunların hepsi bende mevcut. Ben onların hiçbirine düşünerekten aday olmadım. Beni bilen biliyor zaten, tanıyor.
Sadece hizmet odaklısınız siz anladığımız kadarıyla.
Kesinlikle ve kesinlikle. Bakın bu dediğim şeyler şu an iki bin yirmi dört Karşıyaka Mahallesi'nde elzem olması gereken şeyler. Ben bir fabrika açacağım zaten diyemem. Çünkü öyle bir gücüm de yok, öyle bir şeyim, yetkim de yok. Ama benim anlattığım şeyler, e, üçte ikisi zaten geleceğimiz, çocuklarımızın yararına olması gereken şeyler. Yani tekrar söylüyorum, bu tür vizyonu, projesi olmayan arkadaşlar da rica ediyorum aday olmasınlar.
Evet. Şimdi belediye başkan adayları Y S K'ya başvurarak adaylıklarını belirleyebiliyor ama ondan sonra adaylık açıklanamıyor. Belli bir süresi var ama muhtarlıkta öyle değil. Muhtar adayları son güne kadar adaylıklarını açıklayabiliyorlar. Hatta bunu dönem dönem karşı tarafın oyunu bölmek amaçlı da yapabiliyorlar. Peki sizce de muhtar adayları da Y S K'ya başvurmalı mı? Belli bir süreci olmalı mı bunun da?
Kesinlikle başvurmalı. Niye? Çünkü dediğiniz gibi son gün e, okulun bahçesinde diyelim kağıt verip kendisine adayım diyebiliyorlar. Bu da e, etik dışı bir olay. Dediğiniz gibi e, neden neden dolayı aday oluyorlar zaten. Hani oy bölme, oy parçalama falan gibi şeyler. E, tam kazanacak e, diğer arkadaşın da önünü kesmiş oluyor. Bu hiç hoş e, hareketler olmuyor yani sonuç itibariyle.
Hı hı.
E, dolayısıyla biz, ben de e, şunu istiyorum artık e, muhtar adaylarının e, bir çizelgesi olmalı. O çizelgede yeri olmalı ve e, seçimden sonra kendi e, çalışacağı listeyi Y S K'ya bildirmeli. Ama muhtar adayı mesela kendi ihtiyar heyetini seçimden sonra seçmeli bence.
Peki neden seçimden sonra ihtiyar heyeti seçilmeli?
Birincisi e, çok karmaşa oluyor. E, biliyorsunuz azalarda çizme olayları çok oluyor. Hani birisi e, bir şahsı istemiyor, o öbürünü istemiyor. Dolayısıyla çizerken de yanlış çizilme olayları oluyor. E, bu muhtarın aldığı oyu iptal ediyor.
Hmm.
Geçen dönem beş yüz altmış tane oyumuz iptal oldu bizim mesela.
Bu sebepten ötürü.
Evet, bizim de muhtar abimizle aramızdaki oy farkı yüz doksan altı idi yani. Düşünün.
Anladım. Şimdi yayınımızda son bir iki dakikaya da giriyoruz. Son olarak e, söylemek istediklerinizi almak istiyorum.
Evet.
Hem Karşıyaka Mahallesi adına hem vatandaşlara neler söylemek istersiniz bu noktada?
E, vatandaşlara öncelikle şunu söylemek istiyorum. Dediğim gibi vizyonu, diksiyonu, projesi, e, hedefleri olan kişilere oy versinler. Bu bir. Ben Karşıyaka Mahallesi'nde şunu söylemek istiyorum. Gerçekten de o kadar çok şeylere ihtiyacımız var ki ben kendime e, inanıyorum, ekibime inanıyorum, kendime güveniyorum. Ben dersimi çalıştım. Bu beş yıl içerisinde girmediğim aslında sokak, mahalle yok. Hangi e, büzün önünün tıkalı olduğunu dahi biliyorum şu an. Bir ağaç kesilmiş mesela, o ağacın kökü bir su e, e, akarının önünü kesmiş. Bunun nerede olduğunu bile biliyorum. Yani ben dersime çalıştığım için bana inansınlar, bana güvensinler. Yani oyları kesinlikle boşa gitmeyeceğine inansınlar. Ve bizim tekrar hedefimiz var. Ben Karşıyaka Mahallesi'ne üç yıl içerisinde dokunamazsam birinci azama teslim ederim. Bunu net söylüyorum.
Yayınımıza katıldığınız için teşekkür ediyoruz.
Biz, ben teşekkür ederim. Siz bize bu kendimizi ifade etme şansını verdiğiniz için ben sizlere çok teşekkür ediyorum.
Evet. otuz bir Mart yerel seçimlere giderken de çalışmalarınıza kolaylıklar diliyoruz Nail Bey.
Çok teşekkür ediyorum.
Evet sevgili izleyenler, bugün de programımızın sonuna geldik. Yarın yeni konu ve konuklarla karşınızda olacağız. İyi günler.
Özel Ünye Çakırtepe Hastanesi Ekran Gazetesi'ni sundu.